Selam arkadaşlar, hepiniz yeni bir videomuza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünkü videomuzda
Takipçimizin hesabını diziyoruz.
Arkadaşlar hepiniz videomuza hoş geldiniz. Videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Arkadaşlar bugünkü videomuzda oyun hiç para yatırmayan takipçimin hesabını dizeceğiz. Görmüş olduğunuz gibi hesabı bir size göstereyim. Hiç para yatırmamış. Sadece tek bir kuantum var, o da FAMAS altın kuantum. İnşallah güzel şeyler yapacağız. Alacağımız şey ise arkadaşlar şu lokum fırsat sandığını alacağız. Kaç tane altı bin zağımız var. Yükleyip gelelim. Siz de bu arada like atıp abone olursanız çok mutlu olurum. Hadi bakalım, bekleyin bizi.
A few moments later.
Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi altı bin za var. Şimdi ilk başta bunu bir satın alıyoruz. Şöyle bir geldi beş tane. Garanti on tane kuantum var. İnşallah güzel şeyler alacağız. iki bin beş yüz za kaldı. Buradan ne gelir bilmem. Böyle bir sınırsız çıkartabileceğimiz şeyler kalır. İnşallah güzel şeyler yaparız. Arkadaşlar uğurlu sunucumu biliyorsunuz kırk dört ve kırk altı. Sunucu kırk dörde giriyorum. Destelere giriyorum. Hepsinden birer tane açıyoruz. Süper Vendetta'yı açıyoruz. Ne geliyor? M altıya. Arkadaşlar kullanabileceğimiz silahlara gelirse çok mutlu olurum. A P, M dört, A U G. Bunları istiyorum. Mateba abi. İlk baştan yandık ya. Böyle bir şey olmaz. Belki ilk baştan güzel şey verir diye düşündüm. Bor on ikiye verdi. Güzel, en azından oynayabileceğimiz silahlara geldi. Mutluyuz. kırk altı destelere geldik. Vendetta'yı açıyoruz. Efsaneden ne geliyor bakıyoruz. Hop, Tommy Gun'a. Arkadaşlar bu arada açıklama kısmında ikinci bir eğlence kanalım var. Ona da abone olursanız çok mutlu olurum. Her gün ona da, ona da video yüklüyorum. Gelişmemi isteyen herkes ona da abone olursa mutlu olurum. Ve bu arada iki tane destansı çıkarttık. Çok iyi be. Şöyle bir ilerleyelim. Senden ne çıkacak bize? Kuantum susturucu garantisi. Boro on ikiden Kuantum. Abi Boro on iki az önce çıkarttım zaten gümüş. Başka bir şeye verseydin yani. Yapma bunu Zula. Sunucu otuz bire gelelim. Süper Vendetta'yı açalım. İki tane efsane. Hop, tek dokuz Glock on sekiz çok iyi be. Şöyle bir ilerleyelim bakalım. Süper Kuantum susturucu garantili desteden Tar yirmi bire çıktı. Güzel. Yani pek bir şey beklemiyorum açıkçası arkadaşlar. Çünkü Zula bir ara herkese istediği silah kuantum çıkartıyor yani, tahmin ediyordun. Şimdi artık o yok. Artık böyle kötü silahlara uygun fiyatta destansız yani setler veriyor ama kuantumu zor. Kuantumu veriyor ama oynayabileceğin silahlara vermiyor. İşte bu kötü. Rekabette açtık, şimdi tarih yirmi bire geldi. Son bir tane kuantum açıyoruz. Hadi bakalım. Famas'a geldi abi. Famas zaten var var ya. En kötü hesap dizilim videosu olacak cidden ya. Güzel şeyler çıkartabiliriz. Scarlet'e kuantum geldi. Bak bu güzel, en azından oynayabilecek bir silaha geldi. Gözüm kapalı bakıyorum hangisine gelirse. Sunucu elli beşe geldi arkadaşlar. Desteleri açıyorum. İnşallah kasalardan yana yüzümüz güler. Mehmetçik Pro'ya Vendetta. İyi, en azından buradan yana şansımız güldü. Hadi lan A P M dört Fatih'e. Abi Fatih'im zaten vardı. Olanla neden ikincisine geliyorsun ya?
M P beşe Quantum Raptor. Abi yapma bunu. kırk dörtte kırk altıya tekrar gidiyorum arkadaşlar. Şöyle bir tekrardan bakalım. kırk dörtte kırk altıya gidelim. Açalım, tamam mı? Kasalara gelelim. Şans kasası hoppa. Bir adet sınırsız. Şans kasasını bir daha açalım. Özel materyal kasası. Şans kasasını açıyoruz. Full şans kasasını bitireceğim burada. Bir günlük A P. Sen ne açtın? beşli mekatronik garantili deste. Seni bir açalım. Sen bize ne vereceksin? Hadi bakalım. M dörde bir mekatronik. Glock on sekize bir şey yani. Çok kötü bir şey, hiç beğenmedim. yedi yüz elli demir. Kral kasadan ne gelir? Komando kasası. Sınırsız makineli kasası. Buradan benim bir sınırsız çıkartmam yok mu arkadaşlar? Yani ne diyorsunuz? Yapabilir miyiz? üç günlük ustura bence yaparız be. üç günlük kavga. <laughs> Sınırsız dediğimiz şeye bak. Hadi bakalım. kırk altıya geliyoruz arkadaşlar. kırk altıdan inşallah güzel bir şey çıkar. Kasalar dedim. Platin lokum kasası. Açıyoruz durmadan. Yıldız geldi. Sen ne geleceksin? Bir günlük Glock sen. Bir günlük M bir Grand. Abi yapma bunu ya. Ustura geldi. Yıldız kasasını da açıyoruz. altı yıldız. Platin de açıyorum. Kabus garantili deste. Ön eklenti garantili deste. Mekatronik. Mekatronik. Tamam güzel. Buradan yana biraz şansımız döndü. O zaman şu kasalardan platin şans kasası diyor. Platin mi alsak, Eylül mü alsak? Bakalım şöyle bir ilerleyelim bakalım. Gözüm kapalı bir sunucuya girdim. Hangisini girdiğimi tahmin bile edemiyorum. Süper Vendetta'yı açıyorum. İki tane efsane geldi. İnşallah güzel bir şey gelir. Abi ikisi de sevmediğimiz, kullanılmayacak bir silahlara geldi. Yapma bunu ya. Zula yapma bunu. Bak senden kötü olur aramıza. Yapma bunu. Güzel şeylere verebilirsin. Ön eklenti garantili platin deste. Sen bana ne vereceksin? M dört A bir'e neon deste. Güzel yani, en azından buradan yana şansımız vardı. Bak bu kötüydü mesela ya. İnsan güzel bir şey çıkartır buradan Zula. Yapma bana bunu ya. Abi var ya, bu arkadaşımızın hiç yüzü gülmeyecek ya. Açtık bakalım L yüz on beşe. Abi sende hiç şans yokmuş lan. Efe'ymiş herhalde ismi. on günlük avuk bak. Bir adet karambit çakacı desen geldi. Bak buradan yana yüzün gülsün bari. Karambitin desenin oldu. A P'sine falan bir bakalım. Yıldırımı şöyle tak. Çat çat çat. Yıldırımı takalım. Yıldırım yıldırım yıldırım. Olduğu gibi karambite bu desen geldik. Yani iyi, güzel. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Bu kadar güzel bir video oldu mu bilmiyorum ama yüzümüz gülmedi bu videoda. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Sizin de hesaplarınızı izlememi istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.